Kanalıma hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomda ses bilgisi konulu soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru son hecesinde dar ünlü yani I, I, U, Ü bulunan iki heceli sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında son hecedeki dar ünlü düşer. Bu ses olayına ünlü düşmesi denir. Örneğin boyun sözcüğüne um eki getirildiğinde sözcük boyunum şeklinde değil boynum şeklinde yazılır. Kelimemiz iki hece boyun. Ünlü ile başlayan bir ek getirelim. Um ekini getirelim. Um eki iyelik ekidir. İsme sorulan kimin sorusu iyelik ekini buldurur. Kimin boynu? Benim boynum. Kelimemiz boyun, iki hece, ünlü ile başlayan bir ek getirdik. U harfi ünlü bir harf oluyor. Bu durumda ne oluyor? Kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşüyor ve kelime boynum diye yazılıyor. Boynum diye okunuyor. Biz bu ses olayına ünlü düşmesi deriz. Sayfayı temizliyorum. Sevgili öğrenciler, bir örnek daha veriyorum. Alın yazıyorum buraya. Alın kaç hece? iki hece. Alın. Hemen ünlüyle başlayan bir ek getirelim. Ima ekini getiriyorum buraya. Bakın ıma eki ne ile başlıyor? Ünlü ile başlıyor. Bu durumda ne olacak? Kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşecek ve kelime anlama diye yazılacak. Anlama diye okunacak. Biz bu ses olayına ünlü düşmesi deriz. Hemen seçeneklere bakıyoruz. Güzel öğrenciler, cevap iki numaralı kelimede saklı. Devrin kelimesinde ünlü düşmesi var. Kelimenin aslı devirdir. Devir kelimesine şimdi ünlü ile başlayan bir ek getirdim. İn ekini getirdim. Ne oldu? Böylece kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düştü ve kelime devrin diye yazıldı. Devrin diye okundu. Biz bu kurala ünlü düşmesi derdik. Cevabımız Bursa. Diğer seçeneklere, daha doğrusu diğer kelimelere de bakalım. Yolcu kelimesinde herhangi bir ses olayı yok. Yolcu kelimesi türemiş kelime. Yol isminden yolcu türemiş. Cu eki en çok kullandığımız isimden isim türeten bir yapım ekiydi. Cevap Bursa'ydı. Geçelim arkadaşlar. Yığın kelimesinde yine bir ses olayı yoktur arkadaşlar. Üçü geçiyoruz. Kalbinin kelimesinde ünsüz yumuşaması vardır. Türkçe bir kelime peçeteke ile bitiyorsa, yani sert sessizler ile bitiyorsa ve bu kelimelere ünlü ile başlayan bir ek geliyorsa P sert ünsüzü B yumuşak ünsüzüne, Ç sert ünsüzü C yumuşak ünsüzüne, T sert ünsüzü D yumuşak ünsüzüne ve K sert ünsüzü G ya da yumuşak G'ye dönüşür. Biz bu ses kuralına ünsüz yumuşaması deriz. Sayfayı tekrar temizliyorum. Kalp yazıyorum buraya. Kalp kelimenin aslıdır. Bakın P sert sessizdir. Şimdi i getirelim. Ünlüyle başlayan bir ek getirdim. P neye dönüşecek arkadaşlar? B'ye dönüşecek ve kelimemiz kalbi diye yazılacak. Kalbi diye okunacak.
Biz bu kurala tekrar söylüyorum, ünsüz yumuşaması deriz. Cevabımız Bursa'ydı. iki. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiillerden hangisine yor eki getirilirse fiilde ünlü daralması meydana gelmez. Yor şimdiki zaman ekidir. Yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki geniş ünlüleri ne yapar? Daraltır. Biz buna ünlü daralması deriz. Burada zaten açıklama yazılmış. Türkçe'de geniş ünlülere, yani düz geniş ünlülere bunlar nelerdir? A ve E'dir. Biten fiillere yor eki getirildiğinde fiilin sonundaki düz geniş ünlüler daralarak I, I, U, Ü ünlülerinden birine dönüşür. Bu ses olayına ünlü daralması denir. A'dan başlıyorum. Beklemek fiili var. Hemen yor şimdiki zaman ekini getirelim. Nasıl okursunuz? Bekliyor diye mi okursunuz? Bekliyor diye mi okursunuz? Tabii ki bekliyor diye okursunuz. E geniş ünlüsü ne olmuş arkadaşlar? İ dar ünlüsüne dönüşmüş. Biz buna ne derdik? Ünlü daralması derdik. Bakın şuradaki E geniş ünlüsü İ dar ünlüsüne dönüşmüş. Evet, A'da ünlü daralması var. Bursa aramak fiili var arkadaşlar. Hemen yor ekini getirelim. Arıyor mu dersin yoksa arıyor mu dersin? Tabii ki arıyor dersin. A geniş ünlüsü ne olmuş? I dar ünlüsüne dönüşmüş. Yani ünlü daralması B seçeneğinde var arkadaşlar. A burada geniş ünlü, I da dar ünlü oluyor. C seçeneğinde yemekten sonra bir dilim tatlı ye cümlesi var. Yemek fiiline yor ekini getirelim. Tekrar şimdiki zaman ekini getiriyoruz. Yiyor mu dersin yoksa yiyor mu dersin arkadaşlar? Tabii ki yiyor dersin. Yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki ne yaptı? Geniş ünlüyü daralttı. Yani E'yi i'ye çevirmiş oldu. Bu durumda A, B ve C'de ünlü daralması oluyor arkadaşlar. Demek ki cevap Denizli. Yapmak fiiline yor getirelim. Yapıyor arkadaşlar. Bakın araya bir ne geliyor? I ünlüsü geliyor. Yardımcı ses geliyor. Yapıyor fiilinde, çekimli fiilinde bir ünlü daralması var mı? Daha doğrusu yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki geniş ünlüyü daraltmış mı? Daraltmamış. Daraltmadığı için zaten kelimemiz nasıl okunuyor? Yapıyor diye okunuyor arkadaşlar. Yapıyor diye okunmaz. D seçeneğinde yor eki fiile gelince herhangi bir ünlü daralması meydana getirmez. üç. Şehir sözcüğünün oluşturan kutular aşağıdakilerin hangisine verilen ekle birleştirilirse okla gösterilen i kutusunun sözcükten atılması gerekir. Yani i'nin düşmesi gerekir diyor. Demek ki burada bir ünlü düşmesi var. Kelime zaten iki hece şehir. Ünlüyle başlayan bir ek gelecek kelimeye ve kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşecek. Biz buna ne deriz? Ünlü düşmesi deriz. Arkadaşlar aşağıda ünlü bir harfle başlayan ek arayacağım. Ler eki gelemez. Ler eki ünsüzle başlıyor. Zaten şehirler ifadesinde herhangi bir ses düşmesi yok. D eki de gelemez. Çünkü D eki arkadaşlar ünsüzle başlıyor. Biz ünlüyle başlayan bir ek arayacağız. Zaten şehirde ifadesinde herhangi bir ses olayı yok. Dir eki de gelemez. Çünkü dir eki bakın yine neyle başlıyor? Ünsüzle başlıyor. Şehirdir. Zaten şehirdir ifadesinde herhangi bir ses olayı yok. Bu durumda cevabımız Bursa oluyor. İm ekini getireceğim. İm eki bakın ünlüyle başlıyor.
Şurayı silelim arkadaşlar. İmekini getirelim. Bakalım kelime nasıl okunacak ve yazılacak. Şehir kelimesine ünlü ile başlayan bir ek getirdim. İmekini getirdim. Bu durumda kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşer ve kelime şehrim diye yazılır ve okunur. Biz buna ünlü düşmesi deriz. Cevap Bursa. Soru dört. Açıklamaya göre açıklamada ünsüz yumuşaması hakkında bilgi verilmiş. Açıklamaya göre kitap sözcüğünün aşağıdaki eklerden hangisi gelince diyor sözcükte ünsüz yumuşaması meydana gelir. Açıklamayı okuyalım. Süreksiz sert ünsüzlerle yani P, Ç, T, K. Süreksiz sert ünsüzlerle biten bir sözcüğe arkadaşlar P, Ç, T, K harflerinden biriyle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüz yumuşar. Bu ses olayına ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi denir. Örneğin börek sözcüğüne bakıyoruz. Börek sözcüğüne i ünlüsü geldiği zaman sözcüğün sonundaki K sesi yumuşak G'ye dönüşür ve kelime böreği diye yazılır. Böreği diye okunur arkadaşlar. Şimdi A seçeneğindeki dan ekini kitap sözcüğüne getiremem. Çünkü ekimiz ünsüz sessiz ile başlamış. Çiziyoruz. B seçeneğindeki C ekini de getiremem. C eki yine ünsüz ile başlamış. D seçeneğindeki lık ekini de getiremem. Çünkü lık eki yine ünsüz ile başlamış. Bu durumda cevap Ceyhan. In eki gördüğünüz gibi I ünlüsü seslisi ile başlamış. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Yazalım. Üşenmeyelim. Artı ın diyelim. Ve nasıl yazılacak sevgili öğrenciler? Kitabın diye yazılacak değil mi? Kalemin rengini değiştirelim. P sert sessizi neye dönüşecek arkadaşlar? B'ye dönüşecek. Ve kelime kitabın diye yazılacak ve kitabın diye okunacak. Cevap Ceyhan. İşte biz bu kurala ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Sevgili öğrenciler, dan ekini kitap kelimesine getirdiğimizde farklı bir ses olayı elde ederiz. Kitap kelimesi sert ünsüzle bitmiş. Daha doğrusu fıstıkçı şahap ile biten bir kelimeye ek geldiğinde genellikle yine fıstıkçı şahap harflerinden biriyle başlar. Dan diye yazılmaz, tan diye yazılır arkadaşlar. Biz bu ses olayına ünsüz benzeşmesi deriz. P sert ünsüzü D'yi ne yapmış? Kendine benzetmiş, T yapmış. Yani D yumuşak ünsüzünü, D yumuşak ünsüzünü T sert ünsüzüne çevirmiş. Yani P sert ünsüzü D yumuşak ünsüzünü kendisine benzetmiş. Ne yapmış? T sert ünsüzüne çevirmiş. İşte bu ses olayına ünsüz benzeşmesi denir. C ekini getirdiğimiz zaman yine bir ünsüz benzeşmesi örneği elde etmiş oluyoruz. Bakın kitap sert sessizle bitti. C eki gelince ne olacak?
C, Ç'ye dönüşecek arkadaşlar. Yine ünsüz benzeşmesi meydana gelmiş oluyor. Kitaplık yazalım arkadaşlar. D'de lık eki var. Lık eki isimden isim türeten bir yapım ekidir. Kitap isminden kitaplık ismi türemiş. Yani kitaplık sözcüğü türemiş kelime oluyor. Tabii ki lık ekini kitap kelimesine getirirsek. beş. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi bu açıklamaya örnek olamaz? Süreksiz sert ünsüzlerden, süreksiz sert ünsüzler hangileri? P Ç T K. Süreksiz sert ünsüzlerden biriyle biten bazı tek heceli sözcüklerden sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Örneğin tip sözcüğüne bakın, tip kelimesi tek hece. İn eki getirilince P sesi B'ye dönüşmez. Tipin diye yazılır ve okunur. Yani tip sözcüğüne in eki getirdiğimizde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Arkadaşlar bazı tek heceli kelimelerde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Hocam birkaç tane örnek verir misiniz? Verelim arkadaşlar. At kelimesini ı getirelim. Bakın atı diye yazılıyor. T, D'ye dönüşmüyor. Yine et kelimesini i ünlüsü getirelim. Eti diye yazılıyor. Göç kelimesini ü ünlüsünü getirelim. Göçü diye yazılıyor. Bakın Ç, C'ye dönüşmedi. İp kelimesine i ünlüsünü getirelim. İpi diye yazılıyor ve okunuyor. Kaç kelimesine ıncı ekini getirelim. Kaçıncı diye yazılıyor ve okunuyor. Bakın Ç ünsüzü sert ünsüzü C'ye dönüşmedi. Olduğu gibi kaldı. Kök kelimesine ü getirelim. Kökü diye yazıyoruz ve okuyoruz. Ok kelimesine u getirelim. Oku diye yazıyoruz ve okuyoruz. Ot kelimesine u getirelim. Otu diyoruz değil mi arkadaşlar? Yine saç kelimesine ı getirelim. Saçı deriz. Sap kelimesine ı getirelim. Sapı. Suç kelimesine u getirelim. Suçu. Süt kelimesine ü getirelim. Sütü. Bakın tek heceli kelimelerin sonunda bulunan P Ç T K ünsüzleri ne oluyor arkadaşlar? Korunuyor. Yani tek heceli kelimelerin sonunda bulunan P Ç T K ünsüzlerine ek getirdiğimizde, ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde tek heceli kelimelerin sonunda bulunan sert sessizler yumuşamaz. Tabi bu kural her zaman geçerli değil arkadaşlar. Tek heceli olduğu halde sonlarındaki ünsüzleri yumuşayan kelimeler de var. Dip kelimesine bakalım. Dip kelimesi tek hece, i getirelim. Dibi diye yazıyoruz, okuyoruz. Bakın P B'ye dönüştü. Gök kelimesini ü getirelim. Göğü diye yazıyoruz, okuyoruz. Kap kelimesine ı getirelim. Kabı oluyor. P B'ye dönüşüyor. Ünsüz yumuşaması var. Kurt kelimesine u getirelim. Kurdu deriz değil mi arkadaşlar? Uç kelimesine u getirelim. Ucu. Bakın Ç C'ye dönüştü. Yurt kelimesine u getirelim. Yurdu. Bakın yurt kelimesi yine tek hece ama u ünlüsünü alınca ne olmuş? T sert ünsüzü D yumuşak ünsüzüne dönüşmüş. Demek ki bazı tek heceli kelimelerde ünsüz yumuşaması var. Bazı tek heceli kelimelerde ünsüz yumuşaması yok. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi bu açıklamaya örnek olamaz diyor. B bu kadar yükü tek başına taşıyamazsın. Yük kelimesi tek hece, Ü ünlüsü gelmiş. K ne olmuş arkadaşlar? G'ye veya yumuşak G'ye dönüşmemiş, kelime yükü diye yazılıyor. Yani yük kelimesinin ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. C'de içim kelimesi var. İç kelimesi tek hece, ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. İ ünlüsü var. İçim diye yazılıyor ve okunuyor. Bakın ünsüz yumuşaması meydana gelmemiş. Ç, C'ye dönüşmemiş. D'de kat kelimesi var. I ünlüsü gelmiş. Katı diye yazılıyor ve okunuyor. Yine D'de ünsüz yumuşaması yok.
A'da tek heceli olduğu halde ünsüz yumuşaması olan bir kelime var. Çok kelimesi, bakın tek hece. U getirelim ünlüyle başlayan bir ek ve kelime nasıl yazılıyor? Çoğu diye yazılıyor. Yani K sert ünsüzü neye dönüştü arkadaşlar? Yumuşak G'ye dönüştü. Çoğu diye kelime yazılıyor ve okunuyor. Biz buna ünsüz yumuşaması deriz. Tekrar edelim. Bazı tek heceli kelimelerde ünsüz yumuşaması meydana gelir. Bazı tek heceli kelimelerde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Soru altı. Buna göre aşağıdaki sözcüklerden hangisi C C ekini alırsa ünsüz benzeşmesi meydana gelmez? Yani hangi kelimeye C C ekini getirince ünsüz benzeşmesi olmaz demek istiyor soru. Türkçe'de sert ünsüzlerden fıstıkçı şahap arkadaşlar. Bir ile biten bir sözcüğe C D G yumuşak ünsüzleriyle başlayan bir ek geldiğinde ekin başındaki C sesi Ç'ye, D sesi T'ye, G sesi K'ye dönüşür. Yani C D G sesleri sertleşir. Bu ses olayına ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi denir. Evet, buna göre aşağıdaki sözcüklerden hangisi C C ekini alırsa ünsüz benzeşmesi meydana gelmez demiştik. Büyük kelimesine C ekini getirelim. Büyükçe mi deriz arkadaşlar? Büyükçe mi? Tabii ki büyükçe deriz. Bakın K sert ünsüzü ne yaptı? C yumuşak ünsüzünü kendine benzetti. İşte biz buna ünsüz benzeşmesi deriz. Zaten büyük kelimesi ne ile bitiyor? Sert sessizle, fıstıklı şahap ile bitiyor. Esasında arkadaşlar bir kelime fıstıklı şahap ile bitiyorsa gelen ek yine fıstıklı şahap harflerinden biriyle başlayacak. Rahat kelimesine C getirelim. Şöyle yapalım. Bakın rahat kelimesi ne ile bitmiş? T ile bitmiş. Yani fıstıkçı şahap harflerinden biriyle bitmiş. C var mı burada arkadaşlar? Şurada C var mı? C yok. Ne var? Ç var. O zaman Ç olacak rahatça. Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Yine burada ne var? Ünsüz benzeşmesi var. Yavaş kelimesine C ekini getirelim. Nasıl okunur yazılır arkadaşlar? Yavaşça diye okunur ve yazılır. Ş var bakın burada. Bir kelime fıstıklı şahap harflerinden biriyle biterse kelimemiz Ş ile bitmiş arkadaşlar. Burada bir C var mı? Burada C yok. Ne var? Bakın Ç var. O zaman C ne olacak arkadaşlar? Şuradaki C ekindeki C ne olacak? Ç olacak. İşte biz buna ünsüz benzeşmesi deriz. Sakin kelimesine C ekini getirdiğimiz zaman herhangi bir ses olayı olmaz. Daha doğrusu ünsüz benzeşmesi meydana gelmez. Çünkü sakin kelimesi bakın sert ünsüzle bitmemiş, yumuşak ünsüzle bitmiş. Oysa biz ne arayacaktık? Bir kelime sert ünsüzle bitince gelen ek yine ne olurdu? Sert ünsüzle başlardı. Sakin kelimesine C ekini getirdiğimizde herhangi bir ses olayı meydana gelmez. Yedinci soru, aşağıda altı çizili sözcüklerden hangisi bu açıklamaya örnek olamaz? Yukarıda bakalım nasıl bir açıklama var. Yabancı dillerden dilimize giren bazı sözcükler ünlüyle başlayan ek aldığında ya da etmek, olmak gibi fiillerle birleştiğinde sözcüğün sonundaki ünsüzden bir tane daha türer. Bu ses olayına ünsüz türemesi denir. Örneğin hat sözcüğü ı ekini alınca hattı şeklinde yazılır. Burada T ünsüzü türemiş oluyormuş. Bakalım hangi seçenekte ünsüz türemesi yok. A'da reddetti fiili var. Kelimenin aslı red.
Ret ne demek? Kabul etmemek demek. Ret isim oluyor. Artı yazalım. Şuraya artı işaretini getirelim. Getirdik. Kalemin rengini değiştirelim. Etti fiilini getiriyoruz. Ve kelime nasıl yazılıyor? Öncelikle burada farklı bir ses olayı var. Buradaki T neye dönüşür? Red kelimesi ünlüyle başlayan bir ek aldığında T sert ünsüzü D'ye dönüşür arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması var. Bir de kelime reddetti diye yazılır. Bakın D ünsüzü türer arkadaşlar. Yani A'da ünsüz türemesi var. Red etmek yardımcı fiili ünsüz türemesi olduğu için birleşik yazılır. Zaten birleşik yazılmış. Ayrı yazsaydı yazım yanlış oluyordu. Artımızı atıyoruz. Affına diyor arkadaşlar. Kelimenin aslı aftır. I getirelim bakın. I ünlüsü getirelim. Ve ne türüyor? Affı. Bakın F türüyor. Yine ünsüz türemesi var. Şu artı işareti arkadaşlar. Zaten şurada var. Bakın F ünsüzü türemiş. Yani B'de yine ünsüz türemesi var. Ne yapalım? D'ye bakalım. Kelimenin aslı nedir? Histir. His isim oluyor. İ getirin arkadaşlar. Nasıl yazılır okunur? Hissi diye yazılır okunur. Yani hissini ifadesinde yine ne var? Ünsüz türemesi var arkadaşlar. D'ye de artımızı atalım. C'de herhangi bir ünsüz türemesi yok. Kelimenin kendisi zaten elli. elli nedir? Bir sayıdır arkadaşlar, elli. Yani şunun elli sayısını yazıdaki karşılığına elli denir. Bu kadar basit. Burada bir L ünsüzü türememiş arkadaşlar. Buna dikkat edelim. sekiz. Dizilerde numaralanmış sözcüklerde yer alan ses olayları hangisine doğru verilmiştir? Topraktan kelimesine bakıyoruz. Topraktan kelimesinde ünsüz benzeşmesi vardır. Kelime fıstıkçı şahap harflerinden biriyle bitmiş. Bir kelime fıstıkçı şahap harflerinden biriyle biterse gelen ek yine fıstıkçı şahap harflerinden biri olur. Topraktan diye yazılmaz arkadaşlar. Nasıl yazılır? Topraktan diye yazılır. K sert ünsüzü ne yapmış? D yumuşak ünsüzünü kendine benzetmiş, T yapmış. İşte bu nedenle ünsüz benzeşmesi denir. Zaten A seçeneğinde ünsüz benzeşmesi var. Diğer seçeneklerde yok. Cevap Adana. Omzunda kelimesinde ünlü düşmesi var. İki heceli bazı kelimelere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde unda eki gelmiş. Bakın undanın u'su ünlüdür arkadaşlar. Kelimenin ikinci hecesindeki ne olur? Dar ünlü düşer. Biz buna ünlü düşmesi deriz arkadaşlar. Cevap nedir? A'dır. Kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşünce kelimemiz nasıl yazılır? Omzunda diye yazılır ve okunur arkadaşlar. dokuz. Dizilerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili hangisi yanlıştır? Birinci sözcükte ünsüz türemesi vardır. Kelimenin kökü sırdır. Ünlü ile başlayan bir ek almış, I ünlüsü gelmiş ve ne türemiş? R ünsüzü türemiş. Yani burada ünsüz türemesi var. Ses türemesi var arkadaşlar. A doğru. Sırrı diye yazılmış. İkinci sözcükte ünlü düşmesi var. İkinci sözcük gönlümün kelimesi. Kelime gönüldür arkadaşlar. İki heceli, iki heceli bazı kelimelere ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü ne oluyor? Düşüyor. Ümün eki gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde yazalım. Yazdık. Ümün ekinin ü'sü ünlü.
Ünlüyle başlayan bir ek alınca iki heceli bazı kelimeler, iki heceli kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü ne oluyor? Düşüyor arkadaşlar. Ve kelime gördüğünüz gibi gönlümün diye yazılıyor. Yani ün düşmesi var, artımızı atalım. Sevinç kelimesinde ne varmış? Ünsüz yumuşaması varmış. Kelime sevinç diye yazılıyor. Sevinç kelimesine i getirelim. P Ç T K ünsüzlerinden biriyle biten kelimelere ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde Ç'ye neye dönüşürdü? C'ye dönüşürdü arkadaşlar. C'ye dönüşmüş mü? Dönüşmüş. Sevinci diye yazılmış. Biz buna ünsüz yumuşaması deriz. Artımızı atalım. Demek ki cevap Denizli. Dördüncü sözcükte ünsüz benzeşmesi var. Dördüncü sözcükte herhangi bir ses olayı yok. Cevap Denizli. Soru on. Dizelerde numaralanmış sözcüklerde yer alan ses olayları hangisi doğru verilmiştir? Karslan kelimesinde ünsüz benzeşmesi var. Bir kelime fıstıkçı şahap harflerinden biriyle biterse gelenek yine neyle başlar? Fıstıkçı şahap harflerinden biriyle başlar. S ve T sesleri birbirine benzeşmiş arkadaşlar. Daha doğrusu S sert sessizi D'yi ne yapmış sevgili öğrenciler? T'ye çevirmiş, yani sertleştirmiş. İşte bu nedenle ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi deniyor. Demek ki Karslan kelimesinde ünsüz benzeşmesi var. Yiğidini kelimesinde ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. Yiğit kelimesi P Ç T K ünsüzlerinden biriyle bitmiş. Kelimeye ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde ne olur? Sert ünsüz, yani T sert ünsüzü D'ye dönüşür ve kelime yiğidini diye yazılır, okunur. Demek ki yukarıda birinci kelimede ünsüz benzeşmesi var. İkinci kelimede ünsüz yumuşaması var. Cevap Adana. on bir. Hangi sözcükte ünsüz türemesi vardır? Sabahçı kelimesinde ünsüz benzeşmesi var. Sabah kelimesi sert sessizle bitmiş. Bakın fıstıkçı şahap ile bitmiş. Gelenek yine neyle başlayacak? Fıstıkçı şahap ile başlayacak. A'da ünsüz benzeşmesi var. Hemen C'ye bakalım. Bu saatte diyor. Bakın yine ne var arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi var. Kelimemiz fıstıkçı şahap harflerinden biriyle bitmiş. Saatte diye yazılmaz, okunmaz. Fıstıkçı şahap ile bitince gelenek yine ne ile başlıyor? Fıstıkçı şahap ile başlıyor. T olacak arkadaşlar. D değil de ne olacak? T olacak. Zaten T diye yazılmış. İşte biz bu kurala ne diyoruz? Ünsüz benzeşmesi diyoruz. Şunları yuvarlak içine alalım. Yani A ve C'de ünsüz benzeşmesi var. D'de ne var? D'de ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. Kelimenin aslı nedir? Ağaçtır. Şimdi ünlüyle başlayan bir ek gelecek. Ne olacak? Sert ünsüz yumuşayacak arkadaşlar. Bakın Ç neye dönüşür? C'ye dönüşür. Ağacın diye yazılır. Zaten ağacın diye yazılmış. A'da ünsüz benzeşmesi, C'de ünsüz benzeşmesi, D'de ünsüz yumuşaması var. Demek ki cevap Bursa. Sayfayı temizleyelim. Hak tek heceli kelime bakın. Tek heceli kelimeyi ünlüyle başlayan bir ek getirelim. Ne olur arkadaşlar? Orada bir K ünsüzü türer. Ses türemesi meydana gelir. Ünsüz türemesi. Evet, cevabımız Bursa. Son soru, altı çizili sözcüklerden hangisinde yay araç içinde verilen ses olayı yoktur? Ünlü düşmesi vardır diyor A'da altı çizili kelimede. Doğrudur. Kelimenin aslı akıldır arkadaşlar.
Evet, ünlüyle başlayan bir ek getirelim. Ina ekini getirelim. Bakın ına eki ne ile başlamış? I ünlüsüyle başlamış. Bu durumda kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşer ve kelime aklına diye yazılır. Doğru, ünlü düşmesi var. B'ye bakalım. Bu yıl kuşlar göçmüyormuş sıcak ülkelere, ünlü daralması vardır diyor. Doğrudur arkadaşlar. Şimdi güzel insanlar, göçmek fiiline M olumsuzluk ekini getirelim. Daha sonra yor ekini getirelim. Yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki geniş ünleri ne yapıyor? Daraltıyor. Göçmüyor diye okumayız, yazmayız. Nasıl yazarız, okuruz? Göçmüyor. Bakın E geniş ünlüsü ne oldu arkadaşlar? Daraldı. Daralıp neye dönüştü? Ü'ye dönüştü. İşte burada ne var? Ünlü daralması var. Yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki geniş ünleri daraltır. B'deki açıklama doğru oluyor. Göçmüyormuş kelimesinde ünlü daralması var. C'de ünsüz benzeşmesi vardır diyor. Doğrudur arkadaşlar. Seçmek kelimesi ne olmuş? Sert ünsüzle fısıklı şahap ile bitmiş. Gelenek yine neyle başlayacak? Fısıklı şahap ile başlayacak. Seçkin bakın. Ç sert ünsüzü ne yapmış? Buradaki gin ekindeki G'yi K'ye çevirmiş. Ünsüz benzeşmesi var. Doğru arkadaşlar. Bu arada sayfayı temizleyelim. Artı artı atalım. Demek ki cevap Denizli. Ünsüz yumuşaması var mı? Hangi kelimede? Korkusuzca kelimesinde. Korkusuzca kelimesinde herhangi bir ses olayı yok. Cevap Denizli. Sevgili öğrenciler, videomuzun sonuna geldik. Sol üst köşede ses olayları ile ilgili konu anlatım videosu var. Mutlaka izleyiniz. Evet, o videoyu mutlaka izleyiniz. Ben orada olacağım. Yine sağ tarafta deneme sınavı var. Kendinizi deneyin. Bakalım kaç doğrunuz, netiniz çıkacak. Yorumlar kısmına yazınız. O videolarda görüşelim. Hoşça kalın.